Dostlarım hepinize merhaba. Shiba Coin ile ilgili son gelişmelerle karşınızdayım dostlar. Dostlarım videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz dostlar ve başlıyoruz. Dostlar Shiba Coin'de milyonluk yakım oran %7909 fırladı dostlar. Son 24 saat içinde 43,19 milyondan fazla Shiba Inu yakımı tamamlandı. Bu yakımın 23 milyonu tek bir cüzdan tarafından yapılması dikkat çekti dostlar. Shiba Inu topluluğu son 24 saat içinde 9 ayrı işlemde 43 milyondan fazla Shiba dolaşımdaki arzından kaldırdı dostlar. Dostlar bu yakımın iki işlemde yalnızca 539.295 Shiba Inu tokenin yakıldığı önceki güne kıyasla oldukça iyi görünüyor. Sonuç olarak SHIB yakma oranı %7909'luk artışı tetikledi dostlar. Dostlar ekranda ismini gördüğünüz bu cüzdana geçtiğimiz gün en yüksek sayıda Shiba Inu token gönderildi, yani yakıldı dostlar. Etherscan tarafından sağlanan verilere göre bu cüzdandan tek bir işlemde Inferno adresine 23 milyon SHIB gibi büyük bir miktar gönderildi. Dostlar Shiba Inu tokenden son gelişmeler bunlar. Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu airdrop devam ediyor. Aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 10 dolar kazanıyorsunuz dostlar. Şu anda piyasada en düşük komisyonu alan borsa dostlar. Yani Binance, Gate.io diğer borsalardan daha az komisyon alıyor. O yüzden bu borsayı da kullanabilirsiniz. Çok da güzel airdroplar yapıyorlar dostlar. Dostlarım kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.